bin dokuz yüz beş tarihli bir düğün fotoğrafı ideal görünüyordu. Ancak arka plandaki hasar görmüş bir oyuncak bebek alarm işaretleri yaktı. yirminci yüzyıl aile hikayeleri konusunda uzman soybilimci Sarah Mitchell, San Francisco'daki ofisine ulaşan kusursuz görünen fotoğrafı dikkatle inceledi. Sepya tonlarındaki fotoğraf, dönemin kusursuz bir evliliğini yansıtıyordu. Işıltılı bir gelin, ayrıntılı dantellerle süslü beyaz bir elbise ve uzun bir duvak giymişti. Yanında, zarif damat kuyruklu frak giymişti. Çift, şık giyimli misafirlerle çevrili ihtişamlı bir malikanenin merdivenlerinde poz veriyordu. Kristal kadehler gün ışığını yansıtıyor. Çiçek aranjmanları şenlikli sahneyi süslüyordu. Gelin, mutluluktan parlayan gözlerle kocasına hayranlıkla bakarken gülümsemesi ışıldıyordu. Damat ise kusursuz bıyığıyla varlıklı bir centilmenin duruşunu sergiliyordu. Ancak Sara, fotoğrafın ayrıntılarını büyüteciyle incelediğinde sağ alt köşede bir şey fark etti. Gelinin kabarık eteklerinin ve gölgelerin ardında neredeyse gizlenmiş, porselen bir oyuncak bebek vardı. Yüzü çatlamış, kolu eksikti ve bu hali, kutlamanın kusursuzluğuyla keskin bir tezat oluşturuyordu. Oyuncak bebek sanki oraya bilerek konulmuş gibiydi. Ama garip görünüyordu. Böylesine resmi bir düğün fotoğrafında bu kadar yıpranmış bir nesnenin bulunması olağan değildi. Ancak önemli bir gerekçe varsa mümkündü. Sarah'ın eğitimli bakışı, bunun rastgele bir ayrıntı olmadığını ortaya koydu. Birisi, bu hasarlı bebeği özellikle fotoğrafa dahil edilecek ama hemen fark edilmeyecek bir yere yerleştirmişti. Bebeği büyüteçle incelediğinde, Sara daha da rahatsız edici ayrıntılar buldu. Porselen yüz sadece çatlamış değildi. Göz ve ağız çevresinde dikkatle yapılmış çizik izleri vardı. Sanki kasten zarar verilmişti. Titizlikle dikilmiş pahalı, el yapımı elbisesi de belirli yerlerden yırtılmıştı. En rahatsız edici olan şey ise, bebeğin gerçek gelinin kıyafetinin küçük bir kopyasını giymesiydi. İnci ve dantellerle süslenmiş bir gelinlik. Bu, rastgele bırakılmış sıradan bir oyuncak değildi. Özenle hazırlanmış ama kasıtlı olarak rahatsız edici bir mesaj vermek üzere terk edilmiş bir eşya gibiydi. Sara, bebeğin tam olarak bin dokuz yüz beş düğünlerinde gelin nedimesinin durması gereken yerde bulunduğunu fark etti. O dönemde nedimeler genellikle gelin ya da damadın dört ila sekiz yaşındaki küçük akrabaları olur. Gelinin önünde gül yaprakları serperlerdi. Ancak, fotoğrafı ve aile kayıtlarını araştırırken Sara, törende bir nedime ya da çocuk bulunduğuna dair hiçbir bilgiye rastlamadı. Fotoğraftaki çift, Demiryolu İmparatoru'nun kızı Victoria Ashford ve saygın bir Boston ailesinden genç avukat Thomas Whitmore'ydi.
Düğün, Kaliforniya Napa Valley'deki Ashford ailesinin görkemli mülkünde, yüz elliden fazla davetliyle gerçekleşmişti. Böylesi büyük bir toplumsal etkinlikte çocukların bulunmaması olağan dışıydı ve bir şeylerin çok ters gittiğini düşündürüyordu. Sarah, fotoğrafı araştırması için gönderen müşteriyle iletişime geçmeye karar verdi. Gelinin torununun kızı Helena Whitmore-Chen, acil telefon görüşmesinden birkaç saat sonra Sarah'ın ofisine geldi. Ailesinin geçmişi hakkında bu keşfin neler ortaya çıkarabileceğini öğrenmek için sabırsızlanıyordu. yetmiş sekiz yaşındaki Helena dikkatli hareket ediyordu ama kararlıydı. Gözleri doğrudan Sarah'ın ekranında büyütülmüş hasarlı bebeğe çevrildi. "Bunu hiç görmemiştim," diye mırıldandı, rahatsız edici ayrıntılara daha yakından bakarken. Sarah, Helena'nın konuşurken ellerinin hafifçe titrediğini fark etti. Sarah, o sabahı Ashford ailesinin geçmişini araştırarak geçirmişti ve cevaplardan çok sorular bulmuştu. bin dokuz yüz beşin sosyete sütunlarına göre, düğün Kaliforniya tarihinin en görkemli kutlamalarından biri olmalıydı. Davetli listesinde senatörler, demiryolu baronları ve özel olarak bu etkinlik için gelen Avrupalı soylular bulunuyordu. Ancak kayıtlarda bir eksiklik vardı. Düğünden önceki haberlerde, Victoria'nın yedi yaşındaki kuzeni Margaret Ashford'tan bahsediliyordu. Birçok makalede, kuzeninin düğününe katılmayı sabırsızlıkla bekleyen sevimli bir çocuk olarak tanımlanmıştı. Ne var ki, düğün gününe ait kayıtlarda Margaret'in adı tamamen kaybolmuştu. Törenin ayrıntılı anlatımlarında, davetli listelerinde ve Sarah'ın tarihi arşivlerde bulduğu aile mektuplarında hiçbir şekilde anılmıyordu. "Bayan Whitmore-Chen," dedi Sarah nazikçe, "Margaret Ashford hakkında bir şey biliyor musunuz? O, büyükannenizin kuzeniydi ve düğün sırasında yaklaşık yedi yaşındaydı." Margaret'in adını duyduğunda Helena'nın yüzü bembeyaz kesildi. Bu da hikayenin tahmin edilenden çok daha derin ve karmaşık olabileceğini gösteriyordu. "Helena, bir Margaret konusunda emin misin? Ailende hiç kimse bu isimden bahsetmedi mi?" Sarah'ın Margaret Ashford'un gizemli kayboluşuyla ilgili araştırması, onu Napa ilçesi tarih topluluğunun arşivlerini ve San Francisco Chronicle'ın ölüm kayıtlarını incelemeye yönlendirdi. Bulduğu şey, bir ailenin düğünden birkaç gün önce yaşanan bir trajediyi gizlemeye çalıştığına dair rahatsız edici bir tabloydu. Sarah, Victoria'nın düğününden üç gün önceye ait küçük bir gazete haberi keşfetti. Haberde, yedi yaşındaki Margaret Ashford'un, merhum Robert Ashford'un kızı, salı gecesi aile mülkünde kaybolduğu bildiriliyordu. Yerel yetkililer soruşturma yürütüyordu ve aile mahremiyet talep ediyordu. Ancak bu haber yalnızca bir gün sürdü ve devamı gelmedi.
Bu da böylesine nüfuzlu bir ailenin çocuğu söz konusu olduğunda alışılmadık bir durumdu. Olayı daha iyi anlamak için Sarah, Kaliforniya Altın Çağ uzmanı tarihçi Doktor Patricia Coleman'a danıştı. Demiryolu aileleri, Ashford'lar gibi, bin dokuz yüz beşte medya üzerinde büyük bir etkiye sahipti. Doktor Coleman, aile patriği Harrison Ashford'un birçok gazetede önemli hisseleri olduğunu, bu sayede istenmeyen bilgileri bastırma gücüne sahip olduğunu açıkladı. Bununla birlikte, Sarah mülkün mali kayıtlarında şüpheli bir şey buldu. Margaret'in kayboluşundan iki gün sonra Harrison Ashford, yerel şerifin ofisine ekipman ve eğitim için önemli bir bağışta bulunmuştu. Bu durum, kayboluş soruşturmasının ciddiyeti hakkında şüpheler doğuruyordu. Ayrıca, düğünün ailedeki bu krize rağmen planlandığı gibi gerçekleşmesi, Ashford'ların kayıp çocuğu aramaktan çok sosyal yükümlülüklerini ön planda tuttuklarını gösteriyordu. Ya Margaret'in akıbeti hakkında açıklamayı tercih etmedikleri bir bilgiye sahiptiler ya da ailenin itibarı, gerçeğin kendisinden daha değerliydi. Sarah tekrar fotoğrafa baktı. Özellikle gelin gibi giydirilmiş hasarlı bebeğe odaklandı. Margaret Ashford'un hikayesini ne kadar çok araştırırsa, bebeğin sadece bir süs olmadığından o kadar emin oluyordu. Bebek, yedi yaşındaki bir kızın başına gelen korkunç bir şeyin sessiz tanıklığı, bir mesaj gibiydi. Sarah, Stanford Üniversitesi'ne bağışlanmış olan Ashford ailesinin özel yazışmalarına eriştiğinde kritik bir keşif yaptı. İşler ve sosyal etkinliklerle ilgili sayısız mektubun arasında, düğünden önceki günlerde aile üyeleri arasında telaşla değiş tokuş edilen bir dizi mesaj buldu. Margaret'in annesi ve Victoria'nın teyzesi Catherine'e Ashford'un yazdığı bir mektup, acı gerçeği açığa çıkarıyordu. Victoria, kızım hala kayıpken senin düğününe gelemem. Polis, Margaret'in ortadan kaybolduğunu söyleyerek aramayı bıraktı ama ben korkunç bir şey olduğuna eminim. Margaret'in akıbeti hala bir sır olarak kalırken biz nasıl kutlama yapabiliriz? Victoria'nın cevabı soğuk ve hesaplıydı. Catherine, acını anlıyorum. Ama bu talihsiz durumun hayatımın en mutlu gününü mahvetmesine izin veremeyiz. Thomas'ın ailesi Boston'dan geldi ve yüz elliden fazla konuk hazırlıklarını yaptı. Düğün planlandığı gibi devam edecek. Senin yokluğun fark edilecek ve uygun şekilde açıklanacak. En şok edici kanıt, Harrison Ashford'un Thomas Whitmore'a yazdığı bir mektuptan geldi. Margaret'in durumu kontrol altına alındı. Yerel yetkililer işbirliği yaptı ve başka soruşturma yapılmayacak. Bu konuyu bir daha asla gündeme getirmemeliyiz.
Bu, Ashford ailesinin soruşturmayı sonlandırıp sırrı saklayacak kadar güçlü olduğunu ve Margaret'e olanların gerçeği yerine kamuoyundaki imajını öncelikli tuttuğunu gösteriyordu. Ailenin itibarı ve gelecekteki siyasi hırsları, sırrın mutlak olarak saklanmasını gerektiriyordu. Sarah, Thomas Whitmore'un evlendikten sonra gerçekten siyasi kariyerine devam ettiğini ve Kaliforniya Eyalet Senatosu'nda iki dönem görev yaptığını keşfetti. Başarısı, nüfuzlu Ashford ailesiyle iç içe geçmiş gibi görünüyordu. Ancak bunun bedeli bir çocuğun ortadan kayboluşunu gizlemekti. Düğün fotoğrafındaki kırık bebek anlam kazanmaya başladı. Muhtemelen Margaret'in annesi Catherine Ashford ya da belki de ona destek veren bir hizmetçi, sessiz bir protesto olarak, Margaret'in kaderinin aile tarihinden tamamen silinmemesini sağlamak için hasarlı oyuncağı fotoğrafa koymuştu. Sarah, düğün fotoğrafçısını araştırdı ve bulmacanın önemli bir parçasını buldu. Resmi portreler, ünlü toplum fotoğrafçısı James Chen tarafından çekilmişti ve onun torunları tarafından saklanan ticari kayıtlarında Ashford-Whitmore düğünüyle ilgili ayrıntılı notlar vardı. Sarah, onu şok eden bir giriş buldu. Bayan C. Ashford tören öncesinde bana yaklaşarak, resmi fotoğraflara, orada olması gereken birini anmak için bir anma öğesi eklememi istedi. Bebeği kendisi getirdi ve pozisyonunu belirledi. Ödeme iki katına çıkarıldı. Ancak bunun karşılığında soru sormamamı ve bunu ailenin diğer üyelerine söylemememi istedi. James Chen, sadece bir kutlamayı değil, aynı zamanda gizli bir anma törenini de belgelemek için iyi bir ücret aldı. Kızının yokluğunu açıkça yas tutmaktan alıkonulan Catherine Ashford, Margaret'in gelin nedimesi olması gereken düğünde sembolik olarak varlığını sağlamak için bir yol buldu. Chen'in notları, fotoğraf çekimi sırasında ailenin birkaç üyesinin, özellikle de bebeği fark edip kaldırılmasını isteyen Harrison Ashford'un, gözle görülür şekilde rahatsız olduğunu ortaya koydu. Ancak Catherine, fotoğrafın kararlaştırıldığı gibi çekilmezse, konukların önünde skandal çıkaracağını söyledi. Aile, kamuoyu önünde bir çatışma yaşamak ya da sessiz bir anma töreni yapmak arasında seçim yapmak zorunda kalınca, isteksizce kabul etti. Sarah, Chen ailesinin torunlarıyla iletişime geçti ve onlar, James Chen'in düğün fotoğraflarının çeşitli versiyonlarını sakladığını öğrenince şaşırdılar. Aile tarafından onlarca yıldır kamuya açık olarak sergilenen resmi versiyon, bebeğin görünürlüğünü en aza indirmek için özenle rötuşlanmıştı. Ancak Chen, orijinal görüntüyü özel koleksiyonunda, yaratılışının koşullarına ilişkin ayrıntılı notlarla birlikte bozulmadan saklamıştı. Fotoğrafçı James Chen, Margaret'in ortadan kaybolmasına ailenin tepkisinden derinden etkilenmiş ve belki de kızın akıbetiyle ilgili gerçeğin bir gün ortaya çıkacağını umarak, kanıtları bir tür güvence olarak saklamıştı. Chen'in notları ve orijinal fotoğrafları ile Sarah, Margaret Ashford'un akıbetini yüz yıldan fazla bir süre gizleyen örtbasın parçalarını bir araya getirmeye başladı.
Sarah'ın araştırması, Margaret'in kaybolmasıyla ilgili bilgilerin gizlenmesinde birçok kurumun rol oynadığını ortaya çıkardı. Yerel şerif, sadece iki gün süren yüzeysel bir arama yaptı ve Margaret'in muhtemelen uzaklaşıp nehre düştüğü sonucuna vardı. Kapsamlı bir arama yapmadı ve olası tanıkları sorguladı. Napa Valley gazetesi, Margaret'in kayboluşunu haberleştirmek için muhabir Henry Walsh'u görevlendirmişti. Ancak haber hiçbir açıklama yapılmadan aniden bırakıldı. Sarah, Walsh'un kayboluşun bildirilmesinden sadece üç gün sonra, Harrison Ashford'un iş ortaklarına ait bir San Francisco gazetesi tarafından prestijli bir pozisyon teklif edildiğini keşfetti. Hatta yerel kilise bile sessiz kalması için baskı gördü. Victoria'nın düğününü kıyan rahip Michael O'Brien, kişisel günlüğüne Ashford ailesinin, dini törenler sırasında kayıp kızdan bahsetmemesi için yasak koyduğunu ve bunu yaparsa önemli miktarda mali desteğini çekmekle tehdit ettiğini yazdı. Sarah ayrıca, Margaret'in annesi Catherine Ashford'un evlendikten sadece altı ay sonra özel bir akıl hastanesine yatırıldığına dair kanıtlar buldu. Catherine'in kocasının ölümünden sonra, Harrison Ashford'un yasal vasisi olarak imzaladığı yatış belgelerinde, yatış gerekçesi olarak ölen kızı hakkında ısrarlı sanrılar ve çocuğun kazara ölümünü kabul edememe durumu gösteriliyordu. Bu da ailenin Catherine'yi ve Margaret'e gerçekte ne olduğu konusundaki şüphelerini susturmaya çalıştığını gösteriyordu. Catherine, Margaret'in akıbeti hakkındaki sorguları ailenin imajını lekelememesi veya olayların resmi versiyonunu tehdit etmemesi için kalıcı olarak susturuldu ve bir yere kapatıldı. Üç yıl sonra, kızına gerçekte ne olduğunu asla öğrenemeden sanatoryumda vefat etti. Sarah'ın araştırması, James Chain'in fotoğraf albümünün arkasında saklanmış, adaletsizlik devam ederse açılması talimatı verilen mühürlü bir zarf bulduğunda dramatik bir hal aldı. İçinde, evliliklerinden neredeyse kırk yıl sonra, bin dokuz yüz kırk üç tarihli Thomas Whitmore'un el yazısıyla yazılmış bir mektup vardı. Mektup, Margaret'in ortadan kayboluşuyla ilgili şok edici gerçeği ortaya çıkardı. Düğünden önceki gece, Margaret tesadüfen Thomas'ı Victoria dışında başka bir kadınla gördü. yedi yaşındaki kız, Thomas'ın malikanenin bahçesinde kadını kucakladığını gördü ve masumca gördüklerini kuzenine anlatmakla tehdit etti. Bu ifşanın evliliğini ve Ashford'ların servetine erişimini mahvedeceği ihtimalinden dehşete düşen Thomas, dürtüsel bir şekilde hareket etti. Margaret'i sırrı saklamaya ikna etti ve ona düğünden önce özel bir sürpriz vaat etti. Bunun yerine, güvenen çocuğu mülkün ıssız bir bölgesine götürdü ve terk edilmiş bir kuyuya itti. Onu ölüme terk ederek düğün hazırlıklarına geri döndü.
Thomas, suçu örtbas etmek için Harrison Ashford'un yardımını aldığını itiraf etti. Harrison, yeğenine adalet sağlamakla kızının evliliğini ve ailenin itibarını korumak arasında seçim yapmak zorunda kaldığında, Margaret'in anısını feda etmeyi tercih etti. Thomas'ın itirafı, kızın ortadan kayboluşunun hızla unutulmasını ve asla uygun şekilde soruşturulmamasını sağlayarak, sırrı nasıl sakladıklarını ayrıntılı olarak anlatıyordu. Birlikte, kayıp çocuk hikayesini uydurdular ve nüfuzlarını kullanarak ciddi bir soruşturma yapılmamasını sağladılar. İtiraf, Thomas'ın ölüm döşeğindeyken, başarılı siyasi kariyeri boyunca onu rahatsız eden suçluluk duygusuyla yazıldı. O mektubu yetkililere göndermeyi başaramadı. Ancak suçunun kanıtı olarak sakladı. Belki de bir gün gerçeğin ortaya çıkacağını umarak. "Bu korkunç sırrı otuz sekiz yıl boyunca sakladım," diye yazdı Thomas. Margaret Ashford, tek suçu benim sadakatsizliğime tanık olmak olan masum bir çocuktu. Onun ölümü kaza değildi. Benim korkak ellerimle işlenen ve adaletten çok görünüşe önem veren bir aile tarafından örtbas edilen bir cinayetti. Sara, ofisinde oturmuş, Thomas Whitmore'un itirafını elinde tutuyor ve araştırmasını başlatan fotoğrafa bakıyordu. Köşede kırık duran bebek sadece gizemli bir detay değildi. Margaret Ashford'un tek sembolik mezar taşı haline gelmişti. Hayatı çalınan ve ölümü tarihten silinen bir çocuğun sessiz tanığı. Bebeğin minyatür gelinlik elbisesi, Sara onun sembolizmini anladığında yeni bir anlam kazandı. Margaret, çiçek yaprakları serpip kutlamaya katılan bir nedime olmalıydı. Ama ailesi adaleti aramak yerine kendi itibarını korumayı tercih ettiğinden, bir kuyunun dibinde son buldu. Sara, Thomas'ın itirafında bahsedilen kuyuyu, Ashford ailesinin orijinal mülkünün kalan arazisinde buldu. Yerel yetkililer ve adli antropologlarla işbirliği yaparak, nihayet adaleti sağlayacak ve ailenin yüzyılı aşkın süredir peşini bırakmayan gizemi çözecek kanıtlar bulmak umuduyla, bölgede dikkatli bir kazı çalışması düzenledi. Yüzyıldan fazla bir süre sonra, Margaret Ashford'un kalıntıları, ölüm anında giydiği elbisenin parçalarıyla birlikte nihayet bulundu. Adli tıp incelemesi, Thomas'ın itirafındaki ayrıntıları doğruladı. Kalıntılarda kuyuya düşmeyle uyumlu yaralanmalar vardı ve yaş ve fiziksel özellikler tarihsel kayıtlarla uyuşuyordu. yüz on sekiz yıl sonra, yedi yaşındaki kız çocuğu nihayet uygun bir şekilde gömüldü. Helena Whitmore Chen, büyük babasının bir katil olduğunu öğrenince derinden sarsıldı. Ancak Margaret'in hikayesinin nihayet anlatılacağını bilmek ona bir miktar rahatlık verdi. "O zavallı küçük kız çok daha fazlasını hak ediyordu," dedi Helena, duygulanarak. Annesi ona ne olduğunu asla öğrenemedi ve Margaret tamamen unutuldu. Ama şimdi en azından insanlar onun adını bilecek ve hayatının önemli olduğunu hatırlayacaklar.
Düğün fotoğrafındaki kırık bebek özenle korunmuş ve Margaret'in mezarına yerleştirilmiş, onun bir asırdan fazla bir süredir temsil ettiği çocuğun dönüşünü simgeliyordu. Margaret'in annesi Catherine Ashford'un sessizce yaptığı bu hareket, sonunda amacına ulaşmıştı. Margaret Ashford davası, Sarah'ın bulgularını yayınlayarak, bir çocuğun cinayetinin yüzyılı aşkın bir süre boyunca servet ve nüfus kullanılarak örtbas edildiğini ortaya çıkarmasıyla sansasyon yarattı. Bu hikaye, adaletin reddedilmiş olmasına rağmen, onu bastırmaya çalışan güçler ne kadar güçlü olursa olsun, gerçeğin her zaman ortaya çıkmanın bir yolunu bulduğunu anlayan modern kamuoyunda yankı uyandırdı. Napa County Şerif Ofisi, Margaret'in kayboluşunu gerektiği gibi soruşturmamakla suçlanan öncüllerinden dolayı resmi bir özür yayınladı ve bin dokuz yüz beş yılında yolsuzluk ve dış etkilerin adaletin yerini bulmasını engellediğini kabul etti. Bu olay, yerel güçlü ailelerin dahil olduğu soruşturmalarda, bağımsız denetim gerektiren yeni politikaların oluşturulmasına ilham verdi. Stanford Üniversitesi, Margaret'in hikayesine adanmış özel bir koleksiyon oluşturdu. Bu koleksiyonda, orijinal düğün fotoğrafı, Thomas'ın itirafı ve Catherine Ashford'un kayıp kızını umutsuzca arayışını belgeleyen mektupları yer alıyor. Bu koleksiyon, bir anıt ve güç ne olursa olsun gerçeği ve adaleti aramanın önemini hatırlatan bir hatırlatma görevi görecek. Koleksiyon, tarihsel kayıtların genellikle güçlülerin görüşlerini yansıttığı, Margaret gibi kurbanların seslerinin ise sıklıkla susturulduğu veya silindiği konusunda bir uyarı niteliği taşıyor. Helena Whitmore Chen, düğün fotoğrafını koleksiyona bağışladı. Ancak bundan önce bir restorasyon uzmanı tutarak, köşede kırık olan bebeği gizlemek yerine öne çıkaran bir versiyon oluşturdu. Helena, Margaret görülmeyi hak ediyor diye açıkladı. Uzun süre gölgede kaldı. Artık ön plana çıkmalı. Ashford ailesinin eski mülkü, tarihi bir malikane ve etkinlik mekanına dönüştürüldü ve Margaret'in anısına adanmış bir anıt bahçesi eklendi. Eskiden kuyunun bulunduğu yere, elinde bir bebek tutan yedi yaşındaki bir kızın bronz heykeli dikildi ve üzerine Margaret Ashford, bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz beş. Sevgili kız ve kuzen. Sesi susturuldu. Ama hikayesi yaşıyor yazısı kazındı. Sara sık sık anma bahçesini ziyaret ederek, tek bir fotoğrafın yüzyıllık bir adaletsizliği ortaya çıkararak, unutulmuş bir kurbanın onurunu nasıl geri kazandırdığını düşünür. Düğün fotoğrafındaki kırık bebek, Margaret'in sessiz bir tanığı olarak, gerekli beceri ve kararlılığa sahip birinin mesajını deşifre edip gerçeğin ortaya çıkmasını sağlayacağını sabırla bekledi. Bugün Margaret Ashford'un adı utanç verici bir aile sırrı olarak değil, her çocuğun hayatının değerli olduğunu ve adaletin ne kadar geç olursa olsun yerine getirilmesi gerektiğini hatırlatan güçlü bir sembol olarak anılıyor.